Tablolar var. Şimdi o kısma da geçeceğim ama yani şu tablolardan devam edelim. Ocak 25 dolar. Gene şöyle bir espresso makinesi 22 dolar. Yani şuradan başlıyorum böyle 7 tane tabak, şurada böyle çay seti. Burada küçük oyuncaklar var böyle. Trenler, evler. Muhtemelen şu üstteki bir set. Buradaki böyle çantalar falan var. Pek tercih ettiğim şeyler değil. Alacağımı düşünmüyorum böyle bir store'dan. Burada gene Apple'ın bir monitörü var. Bu Evet, gene bir ikinci el dükkanı. Gene ben bu ikinci el dükkanlarını seviyorum ben. Ama buraya hiç gelmemiştim. Bayağı büyük duruyor. Şimdi girip içeride birlikte bakalım neler var ve fiyatları ne kadar. Evet arkadaşlar, yeni ikinci elcimizin içine girdik. İnsanların yüzünü çekmiyorum. O yüzden şu anda kamera kadrajı biraz aşağıda. Çok güzel bir ikinci elci. İçini şöyle bir kısaca gezdim ben ve mağaza müdüründen de izin alarak çekim yapmaya başladım. Çünkü burada çok fazla insan var. Kimsenin şikayetine maruz kalmak istemiyorum. Hemen girişte şöyle melek motifleri, çocuk motifleri var. Ortalama 9 dolar. Şöyle Christmas süsleri var gene evinize asabileceğiniz. Şimdi burada böyle takı bölümü var. Hepsi ikinci el bunların. Fiyatlarına şöyle kısaca bakalım. 7 dolara var. 4 dolara var. Böyle biraz çarşamba pazarı gibi ama güzel yani hani. Yani şöyle söyleyeyim, şimdiye kadar gezdiğim ikinci elciler içinde en güzeli bu olabilir yani. İçeride bayağı böyle takı tuku var. Çok az mobilya var. Kitap çok fazla. İşte böyle birçok kıyafet var gene burada. Bileklikler var. Bakın 4 dolara satılıyor. Ondan sonra böyle gene ikinci el kıyafetler var. Hepsi çok temiz ve düzenli. Gene burada böyle kadın kıyafetleri var. Takılarla tukularla doldurulmuş. Fiyatına bakalım. Fiyat var mı? Kolye, üzerinde kolye 6 dolar. Elbisenin fiyatı abi çok pahalı, bu bilmiyorum biliyor musunuz bu markayı ama 398 dolar, bayağı yüksek bir fiyat aslında. Marka olduğu içindir belki, hiç markadan anlamam ben. Benim için marka Nike, Adidas yani. Gene böyle çocuk kıyafetlerinin olduğu bir bölüm var. Ne kadar? Bunun da fiyatı 3 dolar. Şöyle küçük bir kıyafet. Genel olarak böyle thrift store'lar çok ucuz oluyor. Yani durumunuz yoksa hiçbirimiz bu dünyaya zengin gelmiyoruz. Böyle yerlere gelip alışveriş yapmanız çok mantıklı oluyor. Çünkü ekonomik, fazlasıyla ekonomik. İşte şurada pijamalar var. Gene şapkalar var. Man Active bir spor kıyafetleri olduğunu yazmış. Fiyatı ne kadar? 4 dolar. Şöyle bir tane eşofman altı medium size 4 dolar fiyatı var.
Ben ilk Amerika'ya geldiğimde 2014 yılında böyle bir yerden alışveriş yapmıştım. Nevresim, yatak örtüsü falan. Şöyle ayakkabılar var. Fiyatına bakalım. Şöyle 16 dolara var. Hemen yanında bir 14 dolar ayakkabı var. Şu tarafta spor ayakkabılar, bakayım hiç marka var mı içlerinde. Yani Skechers var genel olarak. Bunların da fiyatları Skechers 10 dolar. İkinci el. Şurada kış kıyafetler var. Gene burada en çok beğendiğim bölüm şurası oldu. Şu ne derler, ayaklı lamba mı diyorlar? Masaüstü lambaların olduğu bölüm. Mesela şöyle çok güzel, valla antika gibi bir ürün var. Bunun da fiyatı sadece 16 dolar. Şurada gene 12 dolara bir lamba var. Böyle lambalar hoşuma gidiyor. Hoş duruyorlar. Tablolar var. Şimdi o kısma da geçeceğim ama gene şu lambalardan devam edelim. Abi şöyle çok güzel demirli dümürlü bir şey var. Bunun da fiyatı şöyle göstereyim. 16 dolar. Şurada çiçekler var gene, süs eşyaları. Şöyle gene yüksek ayaklı bir lamba var. Bunun da fiyatı şöyle yapalım, 10 dolar. Şimdi şurada tablolar var. Genelde 12 dolar civarı. Bunların böyle şey çizim olduğunu düşünmüyorum zaten. Çoğu print out'tur ama hani evinizde böyle bir şey olsun, ne derler, görseller olsun, tablolar olsun istiyorsanız gayet uygun bence. Böyle ayna var burada bir tane. Aynanın da fiyatı 55 dolar. Gene burada tablolar devam ediyor. 10 dolar, 28 dolar. Gene bir ayna var burada. Allah, sales price 8 dolar görünüyor ama emin değilim. Şurada gene bir 8 dolarlık ayna var, dikey ayna. Kitap bölümü var. Zaten hepsi İngilizce kitaplar olduğu için çok ilginizi çekeceğini düşünmüyorum. O yüzden burayı böyle biraz hızlı pas geçiyorum. Çünkü şu arada elektronik bilgisayar falan da vardı. Şu da gene şişenizi taşımak için böyle bir çanta 12 dolara. Kaliteli duruyor, deri gibi duruyor. Ve şurada bir kedi taşıma şeyi var, çantası var. Bunun da fiyatı 6,5 dolar. Bunlar Amazon'dan ya da bunu satan mağazalardan ortalama 30 dolara falan alıyorsunuz diye hatırlıyorum ama. Gene şurada şeyler var. Bir pilates topu var 3,5 dolara. Şöyle bir ağırlık var. Ağırlık ne kadarmış? Ağırlığa fiyat yazmamışlar ama yanında küçük bir dumbbell var böyle 2,5 dolar. Şurada elektrik süpürgesi var. Elektrik süpürgelerinin fiyatları şu 25 dolar.
Bu da 65 dolar. Biraz daha fiyatlar daha önce gittiğimiz mağazaya göre pahalı. Şurada bir kahve makinesi var. Bunun da fiyatı yine 15 dolar. Şurada gene bir kahve makinesi var. Espresso makinesi 15 dolar. Elektrikli ocak 25 dolar. Gene şöyle bir espresso makinesi 22 dolar. Genelde fiyatlar 15-20 dolar arasında değişiyor. Şurada bir tane küçük pilav yapma rice cooker var. Bu da 8 dolar. Monitör vardı şurada bir tane Apple'ın. Onu da göstereceğim size. Burada böyle çantalar falan var. Pek tercih ettiğim şeyler değil. Alacağımı düşünmüyorum böyle bir store'dan. Burada gene Apple'ın bir monitörü var. Bu 150 dolar. İkinci el bir Apple monitör. Şöyle 500 GB falan yazmışlar üstüne. Gene Dell'in bir laptopu var burada. Bu da 260 dolar. Gene üstte monitörler var. 35 dolar, 20 dolar, 20, 40 dolar şurada bir tane var. Asus'un, Acer, Asus, ViewSonic diye bir marka var burada. Acer 20 dolar. Buraya geçtiğimizde burada neler var? Konserve açacağı herhalde, bir restoran tipi. Evet, konserve açacağı. Şurada bir tane testere tarzında bir şey var. Bunun da fiyatı 3,5 dolar. Şöyle bir ilk yardım çantası var. 1 dolar, içi boş. Şöyle eski tip bir telefon var. 4 dolara. Bakıyorum başka böyle dikkat çekici ne var diye. Şurada böyle tabaklar, ne diyorlar, saklama kapları falan var. 1 dolar, 5 dolar, 50 cent. Fiyatlar bu şekilde devam ediyor. Hemen bu araya girdiğimizde paspaslar, bezler falan var. Küçük yolluklar, halılar var. Nevresim takımları var. Bunların hepsi çok ucuz. Genel olarak gayet ucuz. Yani fiyatları çok yüksek değil. Buna fiyat yazmamışlar gerçi. Şurada böyle köşe yastıkları, kırlent onlardan var. Gene şurada yatak, nevresim, çarşaf takımları var. Yani 6 dolar falan işte fiyatları, şurada göstereyim. Price kısmı 6 dolar. Ucuz yani. Hani bir eve çıktınız. Yani durumunuz yok. Bütçeniz çok kısıtlı. Gelip buradan alıp yıkayıp kullanabilirsiniz. Ondan sonra şurada gene böyle süs eşyaları, havlular falan var. Şöyle bir ürün var, şuraya asmışlar. 6 dolar fiyatı. Üzerinde hiç tanımadığım insanların resimleri var. Ha, Kral Henry ve şey kraliçeler falan var burada. 6 dolar. Buraya da böyle ikinci el kişisel bakım ürünleri koymuşlar da bunlar muhtemelen ikinci el değildir. Yani insanlar buraya böyle bağışlamış, vermiş olabilir. Burada şöyle sabunlar falan var. Magnolia Luxury Soap 3 dolar.
Bunlar da böyle ne diyorduk biz bunlara? Cilt falan da herhalde bunlar da. Bir şeyleri kaplamak için. Şurada böyle çatal bıçaklar var. Çatal bıçaklar var. Bunlar da 22 dolar böyle setler. Bunlar bir miktar pahalı çünkü dışarıda sıfırları zaten 30-35 dolar bunların. Ikea'da falan. Ikea'da olmakta. Gelelim diğer bir kısma. Burada da böyle süsler var. Şöyle 5 dolara bir filimiz var. 8 dolara vazomuz var. Şurada bir tane köpek var 32 dolara. Falan. Şurada şöyle bir yine motifli, aslan motifli bir tabak var 26 dolar. Kutu herhalde. Aynen, şurada şöyle güzel bir kutu var. Bunun da fiyatı 5 dolar. Aslında bu güzelmiş ya, bayağı ağır. Hoş şey, gayet iyi. Burada gene böyle küçük tabaklar var. 1 dolar var. Çok güzel bir bardak var burada. O bayağı güzelmiş. Şöyle bir bardak. Bunun da fiyatı 9 dolar. Burada küçük oyuncaklar var böyle. Trenler, evler. Muhtemelen şu üstteki bir set ama hepsini ayrı ayrı satıyorlar. 2 dolarla 8 dolar arası fiyatları değişiyor. Burada şöyle güzel klasik bir araba var. Bunun da fiyatı 12 dolar. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Beyzbol sopası ama minimal hali, bu da 8 dolar. Burada gene tabaklar, süsler devam ediyor. Ortalama 6 dolar. Ya çoğun işçiliği çok güzel duruyor işin açıkçası. Çok hoş duruyor. Şurada şöyle küçük figürler var gene. Bunların da fiyatları 4 dolar, 3 dolar arasında değişiyor. Yani evinizi böyle süslemek, daha dekoratif bir hale getirmek istiyorsanız böyle yerlerden alacağınız ürünler evinizi daha da güzel gösterebilir. Hem de çok fazla para harcamazsınız. Gördüğünüz üzere fiyatları çok düşük. Şurada 12 dolara gene var bir tane şu şekilde. Bu çok detaylı, baksanıza yüz ifadeleri falan. Gene 12 dolar. Yani şuradan evimi bir süsleyeyim, şöyle bir raf yapayım dediğinizde, hani şöyle bir vitrin yapayım dediğinizde 100 dolara falan çok güzel bir şey yaparsınız gibime geliyor. Yine burada da süsler var. Şu şekilde. Hep 8-10-12 dolar arası değişiyor. Burada genel böyle coffee mug'lar var. Burada Coca-Cola'nın şişesi var. Onu satıyorlar, böyle set var. 6 dolara satıyorlar. Boş Coca-Cola şişesi. 6 dolar da bayağı ağır bir şişe. Yani burada Coca-Cola setleri falan var. Şurada bir saatimiz var. Saatin fiyatı 22 dolar. Benim ev kadar ya, bayağı büyük. Gene burada böyle küçük şeyler var. Ne derler? Abajurlar falan. Buraya geldiğimizde burada tabaklar var set olarak. Valla mesela şu çok klasik güzel durmuyor mu ya? Bana mı öyle geliyor? Yani şöyle set olarak satıyorlar bunu. Set fiyatı ne kadar acaba bunun? Yazmışlar mı? Valla bir şey de yazmamışlar buna.
Bayağı güzel. Ha tamam. Burası komple 148 dolar. Şu üst raf. Yani şuradan başlıyorum böyle 7 tane tabak. Şurada böyle çay seti. İşte şurada küçük bir tabak seti. Böyle ekmek tabakları falan. Abi çok iyi. 148 dolara ve bir şey söyleyeyim mi? Şöyle yakından da çekeyim yani sıfır gibi. Şöyle göstereyim yakından. Detaylı olarak da yazmışlar. 7 tane dinner tabağı, 7 tane salata tabağı. İşte bu BB yazdığı breakfast plate on breakfast ya butter plate gibi bir şey herhalde. Tekrar salata tabağı falan filan. Hepsi 32 parçalık set 140 148 dolar. Bayağı uygun bir fiyat bence bu. Gene şurada son derece dekoratif bir tabak var. Bunun fiyatı 4 dolar. Şurada şöyle bir kap var. Bunun fiyatı 16 dolar. Abi bunlar hep böyle şey ya. Detay güzel ürünler bence. Şurada 22 dolara kek kalıbı var bir tane ama bildiğin seramik bu. Efendime söyleyeyim. Baya güzel yani. Hoş. Benim çok hoşuma gitti bu thrift store. Ekrandan değil de canlı görmek daha da hoş oluyor. Şöyle Amerikan futbolu oynayan insanların taktığı kaskların mini helmet. Bunlar da 20 dolara. Farklı takımların. Gene burada böyle şey duvara asmalık şeyler var, tablolar var. 14 dolar. Love Rules, Hold Hands Open falan böyle şeyler. Gene burada böyle bir vitrin var. Bakalım. 4 dolara satıyorlar şu tabağı. Abi çok güzel bunlar yani. Gerçekten çok hoş duruyor. Şurada bir çatal bıçak seti var kutusuyla. Silversmith Cloud diye geçiyor bu. Kaç tane? Bu da böyle 1847 Rogers Bros 1910 Queen Anne falan bir şeyler yazıyor da burada. Bunda fiyatı kutuyla beraber 50 dolar. Yani içinde bayağı bir şey var. Şöyle göstereyim. Altılı set. Sadece teaspoon, çay kaşıkları 12'li. Yani gayet güzel duruyor ya. Çok kaliteli duruyor. Şuna baksanıza. Gene hemen yanında başka bir set daha var. Bu da gene kutusuyla birlikte. Baktığımızda bunun da fiyatı 64 dolar. Şöyle biraz ışıkta çekeyim, daha rahat olur. Bunda da teaspoon 15, geri kalan şeyler 8'li devam ediyor. Vallahi bu antika gibiler ve çok güzeller. Şu üstte böyle servis tepsiler var. Gümüş olduğunu düşünmüyorum ama parlak güzel tepsiler 12 dolar. Gene şurada böyle tencereler var. Sunum tepsileri var.
Burada böyle bir marşafa var 5 dolara. Burada gene bir melek motifi var. Bu da Angel Special Donation demişler. Gayet güzel yani. Çok hoş şeyler var ya. Yani hani böyle ev dizmeye, evini böyle güzel göstermeye, çok dekoratif göstermeye meraklı insanlar için bence gayet güzel bir store. Ya şu küçük canavarı çekmeden edemedim. Şu küçük insan yavrusu var ya şurada bir tane. Yani deminden beri bir şeyler alıp alıp annesine veriyor. Annesi de geri koyuyor. Abi sen nasıl bir şeysin ya? Yani bir insan yavrusunun bu kadar tatlı olabileceği hiç aklıma gelmezdi. Şuna bak. Hiç durmuyor ya. Hiç durmuyor. <laughs> Bak. O oradan alıp oraya koyuyor. Evet arkadaşlar, sabah başladım thrift shop videosunu şu anda akşam saat 10 gibi bitiriyorum şuradan göreceğiniz üzere. Yani gün içinde hem işe gitmiş olmam hem de yaşanan farklı durumlar sebebiyle videoyu sabah bitiremedim. Şu iki bardağı aldım thrift shop'tan. Birisi küçük, birisi de büyük. Kupa diyebilirsiniz, bardak diyebilirsiniz. Şöyle metal kapağı var ikisinin de. Yani çok orijinal güzel ürünler. Bunları böyle bir kenarda süs olarak da tutabilirim. Ya da işte bir şeyler de içebilirim. Hem soğuk hem sıcak içecek içilebilecek türden bardaklar. Gittiğim ikinci elci çok güzeldi. Charlotte'da yaşayanlar için adresi de açıklamaya koyacağım. Gidip bir şeyler almak isterseniz sevinirim. Güzel bir yerde. Kasiyerinden müdürüne, reyon görevlisine herkes çok ilgili. Videomu izlediğiniz için hepinize de çok teşekkür ediyorum. Abone sayımız biraz daha yükseldi. Umarım bu videodan sonra biraz daha artar ve daha büyük bir aile oluruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve de kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Daha güzel günlerde, daha güzel videolarda görüşmek üzere.